Minişler, üç dilek. İyi seyirler. Hadi başlayalım.
Nasıl istersen.
Hmm.
Bugün günlerden ne acaba? Gidip telefondan bakayım. Bugün günlerden ta pazar ve temizlik günü. Çocuklar uyanın.
Çat! Ay, camlar kırıldı be. Ne bağırıyorsun şeftali sabah sabah?
Bugün temizlik günüymüş ve geç kalmak istemiyorum.
Çat! Bak camlar kırılıyor masrafı yine bana kalacak. Bağırıp durma ya.
Tamam ya çocuklar uyandı mı?
Ne bileyim umarım çocuklara bir şey olmamıştır. Çocuklar.
Baba anne ne oluyor ya? Camlar niye kırıldı?
Ay çocuklar bir şey olmadı değil mi? Anneniz öyle bir cırtlak bağırdı ki camlar kırıldı. Ben de size bir şey oldu sandım.
Ya baba bana bir şey olmadı da yani niye bağırdı annem?
Neymiş bugün temizlik günüymüş.
Sen düzgün konuş benimle. Bugün temizlik günü ve geç kalmamamız gerekiyor.
Çocuğum ne oldu? Sana bir şey mi oldu? Evet, ben temizlik günlerini hiç sevmiyorum.
Sevmen gerekiyor kızım. Çünkü her pazar, her pazar temizlik yapacağız. Ve sen de kendi odanı temizleyeceksin.
Ah. Ee, o zaman ben işe kaçayım. Size iyi günler. Ee, ben gideyim en iyisi. Kaç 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 kaç.
Hey Bulut nereye gidiyorsun?
İşe.
Camların parasını ödeyeceksin. Ha, nerede kalmıştım? Evet artık temizlik yapabiliriz. Böğürtlen sen git em, Bodrum'dan temizlik malzemelerini al.
Tamam anne. Of ya hiç sevmiyorum temizlik günlerini. Hmm, şu süngeri alalım. Gel buraya. Bir de şu deterjanı alalım. Aa, bu da ne? Galiba bu da bir temizlik malzemesi. Alayım. Ay, üstüne de örümcek ağları varmış. Şöyle bir temizleyelim.
Merhaba lambanın bulucusu ben Cino. Sana sana üç tane dilek hakkı vereceğim ve bunları akıllı bir şekilde kullanman gerekiyor.
Vah. Ne? Gerçekten mi? Ben şimdi seni bulan kişi olduğum için... Aa, üç hakkım olacak.
Kızım bağırma.
Ay özür dilerim. O zaman ilk dilek hakkımı kullanabilir miyim?
Tabii ki.
O zaman ilk dilek hakkım şu. Umarım her yer çabucak temizlenir ve bizim işimiz biter.
Nasıl istersen.
Ne yani? Oldu mu şimdi?
Evet.
Böğürtlen az önce ne oldu biliyor musun? Ne oldu?
Bir anda her yer tertemiz oldu. O da kim?
Bu Cino.
Yani o bir cin mi?
Evet o bir cin. E, üç dilek hakkı verilenlerden.
Ne? Ha, yani sen im, birinci dileğini söyledin ve o da burayı temizlemek mi oldu?
Evet.
Evet gerçekten çok mutluyum çünkü hiç yorulmadım. Ve bir de çok kötü şeyler oluyor.
Çat çat. Acaba camların tamir olması için de dilek kullanmalı mıyız?
Sakın kullanma. Çünkü babam o, o parayı öder. Hem iki tane dileğin kaldı. Onları da güzel için, güzel şeyler için kullan.
Hmm, evet. Ama onlar senin değil. Onlar benim dilek haklarım.
Ama küçük kardeşim, benim minnacık, benim bok şeklindeki küçük kardeşim. Beni dinle.
Ne?
Hep bir şey. Beni ne zaman istersen çağırabilirsin. Aa! Deprem! Aa, ne yaptım hiç bilmiyorum. Oo! Deprem oluyor. Anne.
Hayır, annem sallıyor.
Çocuklar.
Ne var?
<coughs> Gıcık tuttu bir saniye. <coughs> Çocuklar. Aa, senin bir cenin mi var? Ben delirdim mi? Çikolata düştü mü? Vay! Evet sorularını cevaplayayım. Birinci soru. Evet kardeşimin bir cini var. İkinci soru. Evet sen biraz delirmişsin. Üçüncü soru. Evet ben düştüm. Yani sen benim delirdiğimi iddia ediyorsun. Sen de bir kızsın ben seni nasıl yetiştirdim?
Anne bir de iyi yanından bakalım. Benim bir cinim var ve iki hakkımız kaldı. Sence ne dilemeliyiz?
Yavrum bence makyaj eşyaları ve benim için temizlik malzemeleri falan dilemelisin.
Hayır!